Savaşıyor. Hiçbir zaman bunu yok edemezsin. Adeta Metaxas'ın yabancı olarak söylediği şey söylemiş. Bunların orduları bitti zannediyorsunuz, bir sabah karşınıza çıkar demişti Venizelos'a. François Desprez aynı şeyleri söylüyor yani. Sureti Katiye'de hiç taraftar değil zaten Yunanların kullanılmasına da. Onu da belli bir şey. Çünkü politika başka bir şey, Clemenceau başka bir şey, Marşal François Desprez başka bir şey. Orduda insanlar her zaman Türk askerlerine daha yakın bakıyorlar. Britanya dahil. Bir harp tecrübesinin getirdiği bir şey. Ve bu savaş Türkiye'nin kurtarılması için bitirdi işi. Mudanya'da ne yaptıysak ki süngümüzle girdiğimiz yeri aldık. Ondan sonra Lozan'a öyle gittik. Bize konferans masasında kimse bir şey vermez fazladan. Çok açık. Taarruzu tabii ki gizlediler. Bu biliniyor. Yani teftişe gidiyor cepheyi, kuruluşu falan. O gün mesela spor müsabakası tertipliyor. Çay saati veriyor Ankara'daki yabancı temsilcilere, gazetecilere. Ses çıkartmıyorlar. Ama ben size bir şey söyleyeyim. Karşı tarafta Yunan ordusunda olmasa bile müttefiklerinde bir istihbarat ağı var. Mutlaka bir şeyler biliniyor. Yani ordumuzun artık bir şey yapacağı belli. Vakit gelmiş. Gününü, şeyini, saatini, biçimini ayarlayamadılar belki. Orada bir sürpriz oldu. Yani ilk sabah atışı 26 Ağustos sabahı ki sis yüzünden bir saat gecikilmiş topçu ateşinde. Yani gün ağarması meselesi. Karşı taraf ani bir darbe yemiş. O çok açık görünüyor. Ama ona göre toparlanması var ve burada vaziyet alış var. Artık savaş tekniği değişmiş, strateji değişmiş, taktiklerde bir şey var. İlerleme. Onun için çok önemli bu.